Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Granny'yi bitiriyorum. Part bir değil. Direkt başlayacağım. Speedrun inşallah tam uyandığımda açılır. Kendi açılıyor arkadaşlar. Bir tane içerik, içerik üreticisi dedi ki sen bunu yaparsın. Granny'de ya da başka bir şeyde bir speedrun yap dedim. Zaten daha önce yapmışlığım var ama başaramadım. Dedi ki speedrun yap belki başarırsın dedi. Bok başarırım. O abiye de teşekkür ederim derken yine bizim at gözlü geldi. Başka zaman gelmez. Kusmuş mudur anahtarı arkadaşlar? Burada pek bir şey yok. Kustu anahtarı duydum. Burada benim hiç takip ediyordular. Devam. Bu da işime yaramaz. Direkt benim anahtarı uçmam lazım buradan.
Rank da gelsen. Привет. Ya yolunu siktiğim gitsene. Uf abi bu kadar yavaşız ya. Tamam. Çok iyi de. Bir bok iyi değil aslında. Hammer'i bulamadık. Bokumu bulamadık. Bildiğin şanssız o da.
Şanssız odanın şanssızlığı. Ya ama. Şuralara ben baktım değil mi? Bakmışım da doğru düzgün bir bok çıkmıyor ki. Hadi daha hızlı. Hızlı biraz. Oğlum bu çok yavaş oyun ya. Bir de adam akıllı parça yok. Fayans kapağı geliyor. Millet bunu nasıl on saniyede on üç saniyede bitiriyor? Bir bence. Daha ne kadar hızlı olacağım ya. Bir parça çıkmadı.
Buradan da Padlock Key veya Master Key çıksın. Master Key ben bulurum abi. Master Key buradan çıkarsa Padlock Key de o hammerle kırılan yerden çıkar inşallah. Hmm. O kablo kesici de o küçük piyano gibi şeyler var ya. Onlardan çıkar derken hiç bok çıkmıyor. İstemediğim bir şey çıktı. Hammer'i ben buradan beklemiyordum açıkçası. Ya da Hammer bak. Hammer buradan çıkacaksa o zaman Hammer'le şey yapılan şeyler de verin bana. Kuş yuvadan uçtu. Bak oraya bin bir türlü ses yaptım. Oraya gitmek zorundasın. Evet. Ah. Bu arada ben bu buzdolabına girdim sandım. Evet. Tamam. Çok iyi. Kapıda iki üç şey kaldı. Zaten Master Key ile Padlock Key'i bulsak, Safe Key'i de bulursak, oradan da kod var mı bilmiyorum. Oradan da kod çıksa harika olur. Büyük ihtimal yakalandık derken, aa nasıl? Yakalayamadım al. Birazdan spreyimi alacağım. Kod yok.
Padlock Key Master Key nerede? Az daha geberiyorduk ha. Padlock Key hadi. Aga başka bir yer kalmadı oyunda. Şurada zaten bir bok vermiyor, onu siktir et. Başka yer kalmadı ki. Böyle oyun kazanılmaz. Başka yer mi kaldı Allah rızası için? Ben yine de bir gezeyim. Başka yer kaldıysa ne yapayım artık? Bir şey kalmadı. Araba eşyalarından arabanın arkasını ve padlock key'i bulsak, Master Key bulsak zaten her yerden kaçarız da. Master Key nerede işte? Kayboldu. Ananı sikeyim. O ağzını sikeyim seni. İkinci gün ya. Speedrun durdu arkadaşlar. Öldüm ya. Doğunca tekrar başlayacak. Doğunca ne ya? Uyanınca. Aynı yerlere bakıyorum ya. Aynı yerde yerlere bakıyorsun. Lan Hammer. Hadi. Ay Hammer ben de. Hammer ben de. Hammer diye mi okunuyor? Hammer diye mi okunuyor? Çekiç diye mi? Çok değişik bu. Burada. Bay Bozoski gel. Adını Bay Bozoski koyacağım artık. Diğer eşini bulduk biz kırmızı parçanın. Kırmızı parça ne verir? Master Key verir. Buradan da biz Safe Key verdi mi? Oradan da onu aldık mı? Sonra da buradan bunu kesip var.
Ananı sikeyim. Hızlıca uçmam lazım arkadaşlar. Benim buradan tüy olmam lazım. Yoksa Granny beni tüy yapacak. Buradan bir tanesini bulmuşken keşke taksaydım ya. Şimdi ya oradadır. Oradan padlock Padlock key'e taktım artık ya. Padlock key'e harbiden taktım ben artık. Taktım taktım. Burada mı? Buraya atmamışım. Hı, buraya atmışım. Acayip hızlı olmam lazım. Çok hızlı olmam lazım. Allah'ım inşallah buradan Car key çıkar. Car key'den de Padlock key çıkar. Safe key'den de Master key çıkar. Kaçarız amin. dört beş aşamada kaçarız. Ne veriyorsun çocuk adam? Ya ne alaka? Yok lan alaka. En orta şeyi verdi şu an. üç dört tane iki üç tane şey kaldı bu oyunda yapacağım. üç tane şey kaldı. üç şeyi de hemen yapabilirsek.
Mermimi ver. Mermimi ver benim. Senden daha önemli bu. Pardon. Ya ver ya şu Merve'yi. Benim bununla işim bitmiştir. Bak Safike'nin şeyi orada duruyor, çıldıracağım ya. Aa, Rusty Padlock Key şeyin oluyordu. Buradan da buna da Safike'yi açıp onu da oraya atacağım. Doğdu bu arada. Granny doğdu. Ne yapacaksak hızlı yapalım. Granny doğdu. bin dokuz yüz beş. İhtiyar neredesin? Çıkarsa ağlarım. Çıkarsa çıldırırım bak. Çıkma sakın. Aferin. Şuradan çok korkuyorum ya düşeceğim diye. Hadi. Bir saniye tasarruf ettim. Parçalar oturuyor. Padlock key'i ver. Master key'i verdi. Tamam. Ne kaldı? Allah'ım. Sana sığındım, inşallah verir. Padlock key'i ver Allah'ım. Allah'ım bana padlock key'i ver. Amin. Ya sen ne biçim konuşuyorsun?
Hadi Ali Baba'nın bir ağı var. Ben ne yaptım o şey şeyi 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 o Rus şeyini ben nereye attım? Aman sanki oradan kaçacağım. Burada bir tek şey kal kalmış. Oranın da sopası yok. Sopasını bulursam belki oradan kaçmam. Ha, buradaymış. Buraya atmışım o şeyi. Sizi vatan hainleri. Solda. Dedim. Hadi oğlum. Ben ciddi bir şekilde kazanmak istiyorum. Ve kazandık arkadaşlar. Şimdiden kazanmamı kutluyorum. Ananı sikeyim. Hayır. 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 Geri mi gideceğim ben oraya? Hayır ya.
Yaz hiç bitmesin diyorsan fazlasıyla yaz ayrıcalığı Platinum'da. Plajlara girişte indirim.
Hayır. No. No. No please. No. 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 İkinci gündü. İkinci gündü. No. No T V. Sponsorluk verme bana. Yeter lan. Baba Piro ben. Aa, aa, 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 aa. Neredesin? Vatan haini. Ustana itaat etmek zayıflık değildi. Benim yavrum olduğumu biliyordun. Her zaman biliyordun. Ama o ve aksini söyleyince sen ne yaptın? Ne yaptın sen? Ustana itaat etmek zayıflık değildi. Ne diyorum oğlum ben lan? Ezberledim.
Aa, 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 aa. Seni öldüreceğim orospu çocuğu, bir sal beni. Kaç! Kaç! Oh! yirmi dört dakika yirmi dört saniye. Bitirdik. Bitirdik. Yes. Speedrun. Benim gibi bir on dur. on dört yaş altı, on üç yaş altı yayıncının hiç bu saniyede bitirdiğini görmedim. yirmi dört saniye yirmi dört az önce ve lap diyoruz. Reset diyoruz. Ve kapatıyoruz. Bay bay arkadaşlar.